Merhabalar. Bu videomuzda çocukları düzenli diş hekimine götürmenin gerekliliği hakkında konuşacağız. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, çocukları ilk ne zaman diş hekimine götürmeliyiz? Çocukları ilk dişi çıktığı andan itibaren diş hekimiyle tanıştırmalıyız. Bu sayede oluşabilecek veya mevcuttaki dişsel veya iskeletsel problemlerle ilgili hekiminizden bilgi alabilirsiniz. Hekiminizin de yönlendirmesi doğrultusunda rutin kontrol süreçlerinizi belirleyebilirsiniz. Çocuklarda ilerleyen süreçlerde diş fırçalamasının doğru yapılmaması veya tüketilen gıdaların çok sağlıklı olmaması nedeniyle oluşan çürüklerin bu şekilde de önüne geçmiş olursunuz. Ya da çocuklarınızda var olan parmak emme, biberon kullanımı veya emzik kullanımı gibi alışkanlıkların oluşturabileceği iskeletsel problemlerin veya genetik olarak var olan iskeletsel problemlerin de çözümünü erken yaşta sağlayabilirsiniz. Erken yaşta yapılmış çene gelişiminin iskeletsel problemiyle ilgili ortodontik tedaviler ileri yaşlarda yapılması gereken ameliyatların önüne geçebilmektedir. Ayrıca süt dişlerindeki çürük oranı yüksek çocukların ilerleyen zamanda çıkan daimi dişlerinde de çürük olma riski yüksektir. Çocukların düzenli diş hekimine gitmesinin en büyük gerekliliklerinden bir tanesi de psikolojiktir. Çocuklar tanıdığı ve düzenli olarak gittiği diş hekiminde tedavilerini çok daha hızlı ve kolay yaptırmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.